Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte babamın aldığı hediyeyi açacağız.
Evet arkadaşlar, yeni aldık hediyeyi. Ee, Elif'le Selim birlikte açacaklar arkadaşlar.
Şöyle göstereyim. Herkes de varmış ama yorumlarınıza, yorumlarınıza atın, böyle bir oyuncağınız var mı?
Evet. <laughs> Arkadaşlar bu arada evimizde oyuncak doldu yani.
Anlamadım.
Her köşede arkasında bile var.
Evet.
Selim de çok şaşkın. Evet o açıyor abla. Al, aç, aç ablası.
Oturma odası bu arada burası arkadaşlar.
Evet, sen niye kalktın ki babam? Heyecanlandı o. Evet arkadaşlar, Elif açıyor şu anda değil mi?
Açtım galiba da.
Dur baba, ver bana, ben yardım edeyim mi sana?
Olur. Ah.
Dur şurayı da açalım.
Açtım bile.
Sırt, yırt Selim. Selim de şaşkınlıkla bakıyor. Değil mi Selim? Bir el salla baş.
Arkadaşlar açıyorum. Buradan galiba.
Öbür türlü çevir Elif. Öbür türlü çevir. Şöyle. Heh, şöyle.
Şöyle.
Heh, böyle aç.
Açılmıyor.
Kaldıracağım kızım sadece.
<laughs>
Aa, ne çıktı? Selim de heyecanlandı. <laughs> Selim'in tipi heyecana bak.
Arkadaşlar bunlar, arkadaşlar bunlar kırılıyor.
Düşersin yavaş yavaş.
Bunlar nasıl takılıyor arkadaşlar?
Çıktı mı?
Evet çıktı. Hem dur dur, bunlar kırılıyor biraz.
O yedek mi ya? O fazladan var. Neyse koy onu.
Biraz bizi bir kenara koyalım. Arkadaşlar. Bundan bakarsın sen.
Bu oyunun ismi neydi Elif?
Bunun mu? Valla bilmiyorum İngilizce. Bunun içinde ne? Kartlarımız varmış. Bunları sevmem olmasın. Yoksa darmadağın edecek. Evet.
<laughs> Selim heyecanlandı.
Bu da zaten bir şey yokmuş.
<laughs>
Ne yaptım ama.
Of. <laughs> Sandalye düştü.
Arkadaşlar kartlar çıktı gördüğünüz gibi çok güzeller.
Nereye gidiyorsun babam?
İlk maviyi kurmak istiyorum.
Dur. Dur.
Ben maviyi kuracağım ben.
Tamam babam. Videoyu kapatayım mı?
Kapat arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Tekrar açacağız yapınca.
Evet. E, bitirince e, kurulumu yaptıktan sonra size bilgi veririz. Elif, Selim sen ne yapıyorsun? O neymiş? Bakalım getir. Ha, bunun içinde var. Çıkı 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 çıkı. <laughs>
İçinde mi? Onların kartları var.
Kartlar. Al tut bakalım. Açalım. Ama video çekiyorum oğlum bak şu an. El salla bir. Şöyle el salla. Dom. <laughs> Dom. Evet bak ablayı çekelim. Gördün mü?
Baba sen çekene kadar ben benim yaptım bile.
Evet ablayı çekiyorum bak.
Seni çekiyorum bak.
Arkadaşlar gerçekten çok zor ya takması. Yapanlar vallahi helal olsun.
Dam. Bir daha söyle oğlum.
Baba, Survivor'da var ya Steven, burada da var.
Dam. <laughs>
Baba.
Evet, kapatayım. Sizle ilgileneyim artık videoyu.
Evet baba, bir şey diyeyim mi bak. Survivor'da Ste Steven var ya. Burada da var dedi.
<laughs> Tamam. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyoruz. Kapatıyoruz. Selim de öpün.
Evet, hoşçakalın arkadaşlar. Geri açacağız, merak etmeyin.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar bu bölümün yani diğerine yine oyunun ismini bilenler söylesin. Diğer bölümde söyleyeceğiz oyunun ismini.
Burada yazıyor aslında. Senin İngilizcen iyi.
What is it?
Is it? Was it?
What is it?
Was it? Tahmin et. Hadi teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Selim durmuyor.
Çılgın Selim.